Evet, her ne kadar She-Hulk'tan gelen fragman içerisinde karşımıza çıkan görüntüler beğenilmeyip Shrek muhabbetlerinin dönmesine sebep olsa da Kurbağa Adam'dan Hulk'ın yeni görüntüsüne kadar birçok önemli olayı da bizlere gösterdiler. Ki MCU'daki en iyi yan karakterlerden biri olan Hulk'ın kolunun iyileşmesi bu olaylardan en önemlisi de diyebiliriz. He tabi belki de bu zamanlarda daha Endgame muharebesi yaşanmamış bile olabilir. İşte bu videoda Wong ve Abomination üzerinden Shang-Chi'ye bağlanan She-Hulk'ın hangi zaman zarfında olabileceğini konuşup hem Hulk'ın kolunun nasıl iyileşmiş olduğuna bakacağız hem de Shang-Chi'nin ekstra sahnesinde karşımıza çıkan Bruce Banner'dan yola çıkarak Hulk ve Bruce'un sonunda kendi formlarına mı dönebildiklerini konuşacağız. Ve demin de dediğimiz gibi buradaki kritik nokta aslında bu yapımların hangi zaman zarfında yaşandığı. He bir de Hulk'la ilgili söylediklerimden ötürü kulaklarımı çınlatan dostlarımız da olmuş olabilir. Ancak bunu söylememin sebebi tamamen Marvel'ın ta kendisi. Yani nasıl yaptılar bilmiyorum ama bir şekilde Hulk'ın gücünü Demir Adam filmini başlangıç olarak aldığımızda ilk günden bu yana zayıflatmayı başarıp en sonunda da Profesör Hulk adında varyant gibi bir şeyi karşımıza çıkarıverdiler. Ancak bu olayı elbet bir gün toparlayacaklarını da önceki videomuzda söylemiştim. Ki işte She-Hulk'ta karşımıza çıkan Hulk'ın kolunun iyileşmesi muhabbeti acaba bir başlangıç olabilir mi? Dış görünüşünde de farklılıklar bulunan dostumuzun kolunun iyi durumda olmasının ilk teorisi bu olayların Endgame öncesinde yaşanmış olabileceği. Ki fragman içerisinde Blip ve sonrasının yaratmış olduğu sıkıntılardan pek de bir detay göremedik. Ancak yine de bu teoriyi bence Shang-Chi'nin ekstra sahnesi çürütüyor diyebilirim. Hatırlarsanız Shang kardeşinin yanına gittiğinde Wong ve Abomination kafes dövüşü yapmakla uğraşıyordu. Ki Wong abimiz Abo'ya ağzının payını sağlam bir şekilde vermişti. İşte sonrasında geçit açıp She-Hulk'ın fragmanlarında gördüğümüz hapishaneye Abomination'ı getirdi. Ve filmin ekstra sahnesinde 10 halkanın yaymış olduğu sinyalleri tartışırken Kaptan Marvel ve Wong'un dışında Bruce Banner'ın insan formu da bizlerleydi. Fakat şimdi bunları konuşmadan önce hazır buraya kadar gelmişken bu tarz içeriklerin artması için bizi desteklemek istersen abone ol tuşuna ufacık bir dokunuş yapman yeterli. Haberin olsun. Ve Bruce'un kolunun sakat bir biçimde olması ve yaşlanmış bir biçimde karşımıza çıkmasından ötürü acaba sonunda Hulk'la ortak yaşam şekli son buldu mu diye düşünmüştük. Ki kim bilir belki Hulk muhabbeti tamamen bitmiş bile olabilirdi. Ancak Marvel'ın bu kadar da ileriye gideceğini düşünmüyorum. Ve aslına bakarsan hangi zaman zarfında olduğumuzu öğrenmek için buradaki asıl kritik nokta Kaptan Marvel'ın saçları. Çünkü ablamız Endgame'in sonlarına doğru tarz değişikliğine gidip saçlarını bayağı kısaltmıştı. Ki buradaki tarzı ilk başta Endgame öncesindeki gibi uzun olunca yine Blip öncesini çağrıştırıyor olsa da dikkatli baktığımızda saçlarının daha yeni yeni uzamaya başladığı da görünüyor. Yani bu iki yapımın da Endgame sonrasında yaşandığını ve Hulk'ın kolunun yetenekleri sayesinde iyileştirilmiş olabileceğini söyleyebiliriz. Ki kendisi Endgame'de şehrin içinde popstar gibi takılırken She-Hulk'ta iyileşebilmek adına bir çeşit inzivaya çekilmiş olduğunu da gördük. O yüzden bak She-Hulk'ın Shrek'teki Fiona gibi karşımıza çıktığına falan bakmayın. Bu yapım asıl yeşil devimizi tekrardan bize kazandırabilir. Ki iki formun bu yapım içerisinde eski haline döneceğini de düşünüyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu konuyla alakalı fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin.
Ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.